Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Aziz kardeşlerim, kıymetli gönül dostlarım. Şimdi tabi bu rızık mevzuları içerisinde bulunduğumuz zamanlarda biraz daha kafaya takıyoruz. Dolar aldı başını gitti, altın aldı başını gitti, işte altın borcu olan, dolar borcu olan, işte enflasyon şöyle böyle, şunların fiyatı arttı, bunların fiyatı arttı falan. Hepimiz böyle bir darlık yani içerisine girdik. Rızık manasında endişelerimiz var, şüphelerimiz var. Belki rızık manasında darlanan var. Hakikaten zor duruma düştüm. Yani nasıl bu işten çıkacağım? Adam dolar borç almış, altın borç almış, öyle olmuş, böyle olmuş. Yani sıkıntılar yaşayan kardeşlerimiz var. İmam Gazali Hazretlerinin Esirril Masun ve Cevheril Meknun isimli eserinde insanı darlıktan kurtarıp bol rızka kavuşturan bir ne var? Sevgili kardeşler, Allah'ımızın esmaları ile oluşturulmuş bir dua, bir zikir var. Hazret diyor ki bir kimse sabah kalktı. Yani rızkının peşinde koşmaya gidecek. İşte işçi ise iş yerine çalışmaya gidecek. İşverense işte vesaire, serbest çalışıyorsa neyse artık. Sabah işe başlamadan evvel bu esmaları 7 defa okur ise, yani işe sabah kalktın, işine giderken yolda da okursun, o da olur yani. 7 defa bu esmaları okur ise, yani her sabah bunu adet haline getirirse, virt haline getirirse o kimse kolay kolay darlık görmez ve Rab'den ona bol rızıklar gelir buyuruluyor. Biz de onun için dedik ki darlıktan kurtul, bol rızka kavuş. Şimdi biz rica edelim kardeşlerimiz ekrana versinler bu esmaları. Hem Arapçası yazıyor hem Latin alfabesiyle efendim yazıyor nasıl okuyacağınız. Ekranda görmüş olduğunuz bu zikirleri kardeşlerim her sabah 7 defa yapınız. Darlıktan kurtulunuz, bol rızka kavuşunuz inşallah. Rabbim Rezzak ismi şerifiyle tecellide bulunsun. Bu tertibi, bu zikri uygulayan kardeşlerimize amin ya Rabbel alemin.